Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Emir ve bugün size e, Twitter'da nasıl takip ettiklerinizi sıfırlayacağınızı, nasıl sizi takip etmeyen insanları takipten çıkarabileceğinizi ve şu ana kadar beğendiğiniz bütün tweetleri beğeniden çıkartabileceğinizi göstereceğim. E, öncelikle bunu yapabilmek için Google Chrome kullanmanız gerekiyor. E, ardından e, Google'a şunu yazıyoruz. Twitter eski arayüz eklenti diyoruz. Ve e, bu forumlardan birinde bunu bulabileceğinize eminim. E, buradan arkadaşlar ekliyoruz ve e, Twitter'ımız eski arayüzde oluyor. Yani bu şekilde oluyor. Bu şekilde geldikten sonra e, gördüğünüz gibi takip edilen üç bin dört yüz doksan üç kişi var. E, ve takipçiler bin altı yüz on sekiz. Öncelikle size şunu göstereyim. E, takip etme kodunu göstereyim arkadaşlar. Şunu alta alalım hemen. Öncelikle e, çok takipçili bir sayfaya giriyorsunuz. Atıyorum Çağrı Taner diyelim. E, sonuç olarak çok takipçili ama sayfasını bulabilecek miyiz? Sanırım bu. Aynen. Girdik arkadaşlar. E, takip edilenlere giriyoruz. Veya takipçilere, siz bilirsiniz. E, sağ diyoruz, incele diyoruz. E, buradan konsola basıyoruz arkadaşlar. Ve bu e, bölmeye bu kodu yapıştırıyoruz. E, Enter'a tıkladıktan sonra burada kaç kişiyi takip etmek istersin diye çıkıyor. Bunu istediğiniz kadar yapabilirsiniz. beş yüz, bin, beş bin, on bin ama tavsiyem yüz, iki yüz, üç yüz ile başlamanız. Çünkü Twitter bunu e, artık olarak algılayıp hesabınızı kapatabilir. Ben şimdi hızlı olsun diye size e, beş yapıyorum. Hatta direkt iki yapayım, daha kolay olsun göstermek. Gördüğünüz gibi arkadaşlar sol altta çıkıyor. Şu ana kadar takip edilen kişi olarak e, şu an ikide sıfır yavaş yavaş edecek. ikide bir ve ikide iki olacak. Evet, istediğiniz kadar kişiyi takip ettik. Şimdi ne yapmak istersin diyor. Evet arkadaşlar, bu takip etme olayı böyleydi. Şimdi diğer kodlara geçelim. Profilimize gelelim şöyle. Ee, sizi takip etmeyenleri sıfırlamayı göstereyim. O da arkadaşlar şöyle takip etmeyenleri bırakma kodu. Burada bunu hemen kopyalıyorum. Buraya geldim. Tekrar kendi profilimizin takip edilenler kısmına geliyoruz. İncele diyoruz. Konsola basıyoruz arkadaşlar. Konsol. Yapıştırıyoruz ve enter diyoruz. Bu arkadaşlar ee, sürekli hani çıkaracak. Gördüğünüz üzere şu an çıkartıyor. Bizi takip etmeyen insanları çıkartıyor. Ama bu çok uzun süreci için tabii ki hepsini göstermeyeceğim. Sadece biraz çıkarsın, size çıkarttığını göstersem yeter.
Bu kadar yeter muhtemelen. Şöyle gelelim. Ana sayfaya basalım tekrar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi üç bin dört yüz kırk bire düşmüş. Ee, sanırım üç bin dört yüz kırk dokuz falan mı diye hatırlıyorum. Kod hala çalışıyor sanırım şu an. Aynen. O yüzden ekranı yenileyelim şöyle. Tekrar profilimize gelelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar üç bin dört yüz kırk bire düşmüş. Sanırım kırk dokuz falan da diye hatırlıyorum. Çok kısa bir sürede sekiz kişiyi birden takipten çıkardı. Bir de takip etmeyen insanları algılıyor ve takipten çıkartıyor. Olay tamamen bunun üstüne. Başka kod olarak şöyle bakalım, bunu kapatalım. Toplu takip bırakma, bu ayırt etmiyor arkadaşlar sizi takip edeni etmeyeni falan, hepsini birden takipten çıkartıyor. Bu kodların hepsini açıklama kısmında vereceğim. Açıklama kısmında bulabileceksiniz. Ee, takip etme kodu gösterdim zaten. Fav sıfırlamada bunu da şöyle yapıyorsunuz. Yine e, kod koyacağım tabii ki açıklama kısmına. Şu an kodu almadığım için gösteremiyorum. E, bu kodu alıyorsunuz. Buradan beğendiklerinize geliyorsunuz arkadaşlar. Yine sağ tık incele yapıyorsunuz. Konsol kısmına tekrar yapıştırıp, yapıştırıp Enter'a bastıktan sonra bütün favorilerinizi çıkartıyor. Beğendiğiniz şeyleri çıkartıyor. Bir de bu kadar da arkadaşlar. Ee, tavsiyem şu: beş bin takipçiye kadar çok fazla e, bunu yapmayın. Biraz sakin sakin yapın. Hani günde iki yüz, üç yüz, dört yüz tarzında yapın. Hesabınız askıya alınma ihtimali var. Böyle bir tehlike mevcut. Bunun için dikkatli olmanızı tavsiye ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.